Çocuğum salgın süreci ile ilgili çok fazla soru soruyor. Ona nasıl cevap vermeliyim?
Hepimiz biliyoruz ki çocuklar doğaları gereği meraklıdırlar. Bu nedenle çocuklarımızın şu anda yaşadığımız duruma ilişkin merak duyması ve çevrelerinde olan bitenle ilgili sorular sorması oldukça doğaldır. Çocuklar bize soru sorduğunda onların sorularını görmezden gelmemeliyiz. Çocukların sorularını cevaplamadan önce onların meraklarının normal olduğunu onlara mutlaka söylemeliyiz. Ayrıca bir tek onların bunu merak etmediğini, başka çocukların da onun gibi benzer şeyleri merak ettiğini çocuğumuza ifade etmeliyiz. Ardından çocuğumuzun sorularını elimizden geldiğince onun yaşına uygun doğru bir şekilde cevaplamaya çalışmalıyız. Çocuklar bazen yanıtını bilmediğim sorular da sorabilir. Bu oldukça normaldir. Bu durumda yapabileceğimiz en iyi şey şu anda bu sorunun cevabını bilmediğimizi ama cevabını bulup onu mutlaka çocuğumuzla paylaşacağımızı söylemek olmalıdır. Çocuklar çok ayrıntılı bilgiye gerek duymazlar. Dolayısıyla sorularını cevaplarken onları ayrıntıya boğmamak gerekir. Cevaplarımız onların güven duygusunu pekiştirmelidir. Endişeyi arttırmamalıdır.